Tam bir şafak operasyonu oldu yahu.
Olamadı, varamadık arkadaş.
Öyle operasyon olacak bu gidişle.
Tara, iyi tara. İyi tara oradan. Boşa tarama, iyi tara. Gevşek tarıyorsun hep. Ha, şarjör değişti. Güzel güzel tara şimdi, aynı.
İyi tara ne ya? İyi tara öyle bir şey dedin.
Efendim?
İyi tara dedin.
Yo, ha şey, ya boşa sallıyorsun gibi geldi. Gevşek tarıyorsan diye. Ben tam bilmiyorum ama yorum.
Sen tarar mısın? Dener misin bir?
Ha benim yorumum bu.
Bir denesene. Ciddi söylüyorum.
Abi niye yanlış anlıyorsun ki?
Hayır hayır öyle şey değil. Dener misin?
Neyi yanlış anlıyorsun?
Hayır.
Alındı çocuk, alındı.
Hayır.
Abi bak.
Alındı, alındı, alındı.
Hayır. Asla. Yemin ediyorum alınmadım abi ya.
Tara oğlum, tara.
Özür dilerim.
Alınmadım ya. Ne özürü?
Özür dilerim.
Hayır. Aa nerelere geldi?
Sen benim...
Hayır hayır onu demiyorum bak.
Serhan abi.
Bak Zafer'im, Zafer'im.
Bak sen benim büyüğümsün. Vallahi bak.
Buyur tara diyorum ya. Buyur tara ya.
Eğer yanlış anlaşılabilecek bir şey söylediysen ben lafımı geri alıyorum.
Hayır hayır. Bak gerçekten buyur sen tara diyorum.
Bitti ya.
Bir şey demiyorum.
Ha?
Buyur sen tara diyorum.
Ya sana bana girişecekse, nefis mücadelesi girecekse ben kendimi çekerim ya.
Neden var ki ya? Hayır.
Ben kendimi çekerim abi.
Hayır ya. Hayır ya. Öyle bir şey yok.
O anlamda mı dedim ya?
Yok abi. Yok ya.
Ben buradan görebildiğim kadarıyla dedim.
Hayır.
Bir şey görebildiğim de yok.
Bak buyur devam et. Ben bu kadar tarayabildim diyorum.
Yanlış dedim. Yanlış ettim.
Hayır etmedin ah ya.
Tamam abi yanlış.
Abicim estağfurullah.
Ha?
Rica ediyorum sen tararsın.
Nedir yani?
Ananı sikeceğim seni de taramanı da be.
Oğlum yanlış anlaşılıyor ya. Boşa alın.
Ya kusura bakmazsınız ben çok soğudum. Başkası devam etsin. Buyur lütfen. Lütfen tara.
Evladım gayet güzel tarıyorsun sen ya. Devam et tarama.
<laughs> Neyse ya. Vallahi neyse ya.
Vay, tam bir gece operasyonu oldu ya.